Büyük Plan kanalından selamlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ismini vermek istemediği iki Rus şirketinden teklif aldıklarını açıkladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Ercan Havalimanı ile Rusya'daki havalimanları arasında doğrudan uçuşların başlatılmasını umut ettiklerini açıkladı. Tatar, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan yirmi beş ila otuz bin civarındaki Rus vatandaşının varlığına dikkat çekerek, direkt uçuşların bu topluluk açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Tatar, dördüncü Antalya Diplomasi Forumu kapsamında Sputnik'e verdiği röportajda, şu anda Türkiye'nin birçok kentinden Ercan Havalimanı'na direkt seferler düzenlendiğini belirterek, Moskova'dan da uçaklar gelsin, neden olmasın ki? İfadelerini kullandı. Tatar sözlerine şöyle devam etti, Chicago Konvansiyonu'na göre tanınmayan ülkelerin havalimanlarına doğrudan iniş yasak ama uçaklar Türkiye'den uçabiliyorsa, Moskova'dan da uçabilir. Burada çok sayıda Rus yaşıyor, onların çocukları okullarımıza gidiyor, toplumun bir parçası oldular. Şu anda Moskova'dan gelen yolcular, önce İstanbul veya Antalya'ya inip aktarma yapıyorlar. Doğrudan uçuşlar hem onlar hem de bizim için çok yararlı olur. Tatar ayrıca, Güney Kıbrıs yönetiminin bu konudaki müzakereleri engellediğine dikkat çekti. Bu tür engellemelerin Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan yabancı toplulukların hayatını zorlaştırdığını ifade etti. Daha önce yaptığı bir açıklamada da Rusya ile Türkiye üzerinden yürüyen yoğun hava trafiğine işaret eden Tatar, Rusya'nın Moskova'dan Ercan'a direkt uçuşları kabul edeceğine inanıyorum demişti. Tatar, adını vermediği iki Rus havayolu şirketinden doğrudan uçuş düzenlemek için başvuru aldıklarını belirtti. Bu şirketler ya da başkaları doğrudan sefer talebinde bulunabilir. Ben buna onay vermeye hazırım, çünkü bu tüm tarafların çıkarına olur, diyerek Kuzey Kıbrıs'ın bu konuda açık olduğunu vurguladı.